Merhaba arkadaşlar. Buğsem yok bu evde, biliyor musunuz? Buğsem yok. Buğsem neredesin? Buğsem, ne yaptın sen? Sen kimden saklandın? Aa, Buğsem'i buldum arkadaşlar. Buğsem buradaymış. Ne yapıyorsun?
Ben buradayım.
Ne yapıyorsun orada?
Ben buradayım.
Neden oradasın sen?
Ben ben kutu giydim.
Neden kutuya girdin Buğsem Liya? Neden kutuya girdin?
Çünkü bir şey giydi.
Neden oraya girdin sen? Saklambaç mı oynuyorsun yoksa anneyle? Saklambaç mı oynuyoruz biz? Aa, benim haberim hiç yoktu Buğsem Liya. Benim şimdi haberim oldu. Biz saklambaç oynuyormuşuz arkadaşlar. Buğsem Liya meyvelerini dağıtmış. Hepsini yere atmış. Sofrası burada duruyor. Suyu orada. Burnu aktığı için peçetesi burada. Ve Buğsem Liya burada yatıyor arkadaşlar. Buğsem Liya yaramazlık peşinde, değil mi Buğsem Liya? Evet diyerek onayladı. Buğsem Liya, hadi bay bay yap, bay bay yap, kapatalım videoyu kızım. Görüşürüz arkadaşlar de. Öpücük at aşkım. Tamam, teşekkür ederiz Buğsem Liya. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.